Park halindeki çekiciye çarpan araç alev aldı. Yanan araca ilk müdahaleyi vatandaşlar ve gazeteciler yaptı.
Şu an burada büyük bir araba kazası oldu.
Olay anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
Araba yandı Broadway'de. Araba söndüremiyorlar. Bayağı yığıldı.
Çorum'da aniden önüne çıkan araca çarpmamak için manevra yapan sürücü park halindeki çekiciye çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil alev aldı. Kaza Osmancık Caddesi'nde meydana geldi. Osmancık Caddesi'nden şehir merkezi istikametine seyir halinde olan Fatih Mehmet Okçu yönetimindeki 19 TS 401 plakalı otomobil aniden önüne çıkan araca çarpmamak için manevra yaptı. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek park halinde bulunan çekiciye çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil alev alırken sürücü kendi imkanlarıyla araçtan çıktı. Yanmaya başlayan otomobile vatandaşlar ve tesadüfen yoldan geçen gazeteciler yangın tüpleriyle müdahale etti. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürülürken yaralı sürücü de olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Şu an burada büyük bir araba kazası oldu. Araba yandı Broadway'de. Araba söndüremiyorlar. Bayağı yığıldı.